Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyor ve önlerinde saygıyla eğiliyoruz. Ve bugün Türkiye şehit öğretmenlerimizi de unutmadı ve bizler de kanalımız olarak şehit öğretmenlerimize yer vermek istedik. Bir kez daha Allah rahmet eylesin diyor ve haberimizle baş başa bırakıyoruz. Gençliğinin baharında ülkenin dört bir yanındaki öğrencileri geleceğe en güzel şekilde yetiştirmek için görevlerini yapmaya gittikleri şehirlerde P K K tarafından katledildiler. Terör örgütü hain saldırılarında aralarında Ayşenur Alkan, Arzu Özsoy, Necmettin Yılmaz, Şenay Aybüke Yalçın, Neşe Alten, Ayşe ve Numan Konakçı, Yasemin ve Bayram Tekin'in de aralarında bulunduğu çok sayıda öğretmeni şehit etti. Sınıf öğretmeni yirmi üç yaşındaki Necmettin Yılmaz on altı Haziran iki bin on yedide yaz tatilini geçirmek için görev yeri Şanlıurfa'dan memleketi Gümüşhane'nin Torul ilçesine dönerken P K K'lı teröristlerce Tunceli Erzincan Karayolu'nun Pülümür ilçesinde kesiminde aracı yakıldıktan sonra kaçırıldı. Teröristlerce katledilen Necmettin öğretmenin naaşı on iki Temmuz iki bin on yedide Tunceli'deki Pülümür çayında bulundu. Necmettin Yılmaz'ın cenazesi on altı Temmuz iki bin on yedide Gümüşhane'de toprağa verildi. Şehidin babası Hamit Yılmaz, oğlunun cehaletle savaşırken şehit edildiğini söyledi. Ve Necmettin Yılmaz'ın ailesi evlatlarının ölümünün ardından geçen sekizinci yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü de hüzünle karşıladı. Şehit Necmettin Yılmaz'ın babası Hamit Yılmaz, içinin buruk olduğunu ifade ederek şehit öğretmen Necmettin Yılmaz hayatı boyunca öğretmen olduktan sonra bir kere Öğretmenler Günü'nü kutladı. Ömrü vefa etmedi dedi. Ve Şenay Aybüke Yalçın, müzik öğretmeni Şenay Aybüke Yalçın, terör örgütü P K K mensuplarınca dokuz Haziran iki bin on yedide yirmi iki yaşında Batman'ın Kozluk ilçesinde şehit edildi. Dönemin Kozluk Belediye Başkanı Veysi Işık'ın aracına yönelik saldırıda karne dağıtım töreninde ardından evine giden Yalçın ağır yaralandı. Kaldırıldı. Kozluk Devlet Hastanesi'nde şehit düşen Aybüke öğretmenin naaşı memleketi Çorum'un Osmancık ilçesinde toprağa verildi. Ve yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'ne sadece üç gün vardı. Gaziantep'in Karkamış ilçesinde terör örgütü Y P G P K K mensuplarınca Suriye'nin kuzeyinden beş roket atıldı. Hain saldırıda sınıf öğretmeni Ayşenur Alkan şehit düştü ve Tunceli'de dört Ekim iki bin on birde halı sahada polis arkadaşlarıyla futbol oynayan komiser eşi Cem Kerman'ın izlerken P K K'nın saldırısına uğrayan öğretmen Dilay Turan Kerman sırtından vurularak şehit edildi. Dilay Kerman öğretmenliğinin ve evliliğinin ilk dö- yıl dönümüne iki hafta kala henüz yirmi sekiz yaşında hayattan, hayallerinden, öğrencilerinden koparıldı. Dilay Kerman, Tunceli Merkez Rehberlik ve Araştırma Merkezi Görme Engelliler Sınıf Öğretmeniydi. Ve Şennur öğretmenini örnek olarak kendisi de öğretmen olan Neşe Alten, çocukların aydınlık yarınlara ulaşabilmesi amacıyla otuz Eylül bin dokuz yüz doksan üçte Diyarbakır'a gitti ve ilk görev yeri olan Bismil ilçesinin Çavuşlu Köyü İlkokulu'nda göreve başladı. Neşe öğretmen ile kendisini yalnız bırakmak istemediği için birlikte Bismil'e gelen babası Hasan Alten yirmi altı Ekim bin dokuz yüz doksan üç gecesi P K K'lı teröristler tarafından katledildi. Henüz yirmi altı günlük öğretmenken yirmi bir yaşında teröristlerin hedefi olan Neşe öğretmen, babasının şehit oluşları bölücü terör örgütünün çirkin yüzünü bir kez daha gözler önüne serdi. Neşe Alten'in kabri her yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde aralarında öğrenci ve öğretmenlerin de bulunduğu çok kişi tarafından ziyaret ediliyor ve terör örgütü P K K mensupları Bitlis'in Düzköy Erikli Köyü İlkokulu'nda öğretmen olan Yasemin Tekin, Düzköy Erikli Köyü Ortaokulu'nda görev yapan eşi Bayram Tekin ve küçük kızları Betül'ü yirmi beş Ekim bin dokuz yüz doksan üçte şehit etti. Öğretmen çift şehit edildi. Diyarbakır'ın Bismil ilçesi Baba Haki Köyü İlköğretim Okulu'nda görev yapan Numan ve Ayşe Konakçı çifti yirmi altı Ekim bin dokuz yüz doksan üçte şehit edildi. Bir kız çocuğu babası öğretmen Numan Konakçı'nın adı memleketi Denizli'nin Tavas ilçesindeki Hırkaköy İlkokulu'nda öğretmen Ayşe Konakçı'nın adı ise aynı ilçeye bağlı Ulukent'te bir ilkokulunda yaşatılıyor. Eli kanlı teröristlerce aynı gün altı öğretmen şehit edildi. Tunceli'nin Mazgirt il, Mal-, Malazgirt ilçesinde terör örgütü üyeleri on bir Eylül bin dokuz yüz doksan dörtte altı öğretmeni şehit etti. Öğretmenler Rüstem Şen, Metin Kayna, Ali İhsan Çetinkaya, Mustafa Karınca, Buminhan Temizkan ve Vedat İnan okul lojmanında şehit oldu. Ve Eyüp Sultan'daki Tarih Koleji'nde sınıf öğretmeni olarak görev yapan otuz sekiz yaşındaki Arzu Özsoy, on üç Kasım iki bin yirmi ikide İstanbul Beyoğlu'nda meydana gelen terör saldırısında lise öğrencisi kızı Yağmur Uçar on beş yaşındaki kızı ile maalesef yaşamını yitirdi. Şehit öğretmeniyle kızının cenazeleri on dört Kasım'da düzenlenen cenaze töreninin ardından Edirnekapı Kozlu Mezarlığı'nda toprağa verildi. Ayşenur öğretmen roket havanlı saldırıda şehit oldu. Sınıf öğretmeni yirmi iki yaşındaki Ayşenur Alkan, Gaziantep'in Karkamış ilçesine yirmi bir Kasım iki bin yirmi ikide terör örgütü Y P G P K K mensuplarınca Suriye'nin kuzeyinden atılan roket havanlı saldırıda hayatını kaybetti. İlk kez kutlayacağı Öğretmenler Günü'ne üç gün kala yaşamdan koparıldı. Ayşe öğretmenin, Ayşenur öğretmenin cenazesi yirmi iki Kasım iki bin yirmi ikide Nizip Asri Mezarlığı'na defnedildi. Haberi okurken sesim titriyor çünkü gerçekten çok acı. Bütün öğretmenlerimize Allah rahmet eylesin diyoruz ve kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sevgi ve selamlarımızla.